Yok bak.
Evet. Gel. Hadi masal.
Hadi şişirin.
Gel. <clears throat> Ver, getir getir.
Anne.
Hadi merhaba arkadaşlarım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız?
Bugün balon oynayacağız.
Bugün balonları şişireceğiz.
Anne!
Gel gel buraya gel.
Annem nerede?
Gelecek gel.
Annem ne yapıyor ki?
Kürdan alacak, bunları patlatacağız ya. Balonları şişireceğiz. Sırtımıza bağlayacağız. Gözlerimiz kapalı. Birbirimizin sırtındaki balonu patlatmaya çalışacağız. Bakalım kim patlatacak. Hadi hazırlığa başlayalım. Gel. Al sen de bunu şişir. Gel burada şişir.
Ben şişiremedim.
Hadi. <laughs> Ne oldu, şişiremedin?
Yapamıyorum. Neden yapamıyorum?
Bilmiyorum ki.
Aa, böyle de yapamıyorum.
Gel bakalım. Geçir kollarını. Bırak, tamam bırak. Geçir bunu. Bu senin balonun. Dön bakayım arkana. Evet, çok güzel oldu.
Nerede?
Sırtında.
Ne? Aa, ben bile patlatacağım bunu. Babama patlatacağım. Korkarım ama.
Korkmazsın.
Korkarım.
Korkmazsın.
Ben şişirmek istiyorum. Baba, bak şöyle olsun mu? Ben annemin sırtındakini basayım, onu annemle benim sırtıma bassın.
Evet, öyle yapacaksın zaten. Annen senin sırtındakini, sen de annenin sırtındakini. Burkayı niye giydin lan bu sıcakta?
Ne bileyim, rüzgarı gördüm, ağaçlar sallanıyordu.
Gel. Giy.
Lastik beni tutacak mı?
Masal tutuyordu, seni niye tutmuyor?
Mesela benden küçük diyedir.
Kedi anne.
Tamamdır. Kürdanı annenin poposuna batırabilirsin.
Hayır, sakın.
<laughs>
Onu yapmandan çok korkuyorum zaten.
Ya önce senin gözünü bağlayalım.
Öyle değil kızım, gözüm.
Dur, gözümüz kapalı olacak. Tut şunu.
Şundan fazla getirdim. Kırılırsa diye.
Önce annenin gözünü bağlamam lazım.
Ay bu şimdi patlatacak hemen başlamadan.
Patlatma. Bekle, o bak oyun oynayamayız.
Görüyor musun?
Hayır.
Görmüyor musun? Neden?
Kapattım gözümü.
Evet. Böyle bir görsün arkadaşlarım seni. <laughs> Kameraya bak. Evet, herkes kürdanını aldı mı?
Bende fazla var. Al.
Hı?
Neredesin?
Tamam, sen torpilli ol.
Al al, rahatsız olurum.
<laughs>
Tutamam şimdi.
Ver.
Tutmaya çalışıyorum.
Anne neredeydin?
Kapat gözünü, kapat gözünü. Başlatıyorum, tamam mı? Hazır mısınız?
Ya
İkiniz de <laughs> dur. 3, 2, 1.
hiç hoşlanmadım.
Başla. Birbirinizden kaçabilirsiniz. Evet. Kim kiminkini patlatacak?
Masal elinde kürdanla mı geliyor bana böyle uzatarak?
Evet. Arkanda. Arkanda patlatacak. Açma gözünü, kapat.
Aa, çok korkuyorum.
Masal hile yaptı.
Nerede?
Evet. Hadi.
Sesleri geliyor, adım sesleri de.
Hadi. <laughs> Kim patlatacak? Aa, masal kaç patlatacak kürdanını.
Buldum.
Aa!
<laughs>
<laughs> Anne kazandı. 1-0. Evet, dur. Bekle.
Patlatma.
Bekle.
Patlatma balonumu.
İkinci için tekrar balon şişireceğiz.
Balonum sağlam, balonum sağlam, balonum sağlam.
<laughs>
Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Öyle bakarak değil, görmeden.
Evet.
Çok rahatsız edici oluyor ya.
Tut, bir balon daha şişireyim.
Birkaç tane hazırlaman gerekiyordu.
Kaç kaç kaç. Dur. Dur. Hayır.
Dur kızım dur.
Dur dur. İki kere şişirmeyelim.
Dur.
Bekle.
Bir kere de ben baba
Dur, senin sırtındakini şişireceğim işte.
3'te bitiyor.
patlatayım mı?
Şimdi değil. Balon şişirmeyelim.
Neden?
Masal güzel oyna bak. Anne seni yeniyor.
Bir de masal hile yaptığı halde patlatamadı ya.
Evet. Bir de gözünü açtın.
Ben de açayım mı o zaman?
Hayır.
Ben hiç açmadım.
Evet. Geçir kollarını. Evet. Masalın balonu hazır. Senin gözlerini bağlayayım.
Evet masal. Arkamda gezme kız.
<laughs> Anne panik.
<laughs> Çok tedirgin ediyor beni.
Patlatma. Patlatma.
Patlatmayacağım.
Yaklaşıyorum, panik oluyorsun. <laughs> Biz kendi kendimize panik oluyoruz.
Ben şu anda göremedim.
Baba, kıl var.
Gel. Tamam dursun. Gel. <laughs> Senin masken nerede? Gel. Anne <laughs> nereye çektiği belli değil.
Göremiyorum.
<laughs> Kamera annede olduğu için.
Ses buradan geliyor. Ama ses bu taraftan geliyor.
Ver.
Evet.
Neredesin?
Başlayın.
Yalnız araba geçerse haber ver bize.
3, 2, 1. Vermeyeceğim. Arabalara <laughs> çarpın. Evet. Maske açmak yok.
Yine mi hile yapıyor?
Aha, anne konuşuyor bak. Annenin sesini takip et. Git batır hemen.
Masal da ses çıkarmıyor ki.
Aa!
Aha, ses çıkarttın. Kaç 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 kaç.
Aa!
Evet, kim patlatacak?
Aha!
Kim patlatacak?
Balonu tutamadım.
Kaç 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 kaç. Kaç kız, hızlı koş hızlı. Aha.
Bu ne ya?
Hayır.
Kürdan düştü. Dur dur, masanın kürdan düştü.
Ama tam balonu tutmuştum.
Masanın kürdan düştü, dur. Annenin arkasına geçmeye çalış kız. Al kürdanını.
Masal gözünü açıyor mu hala?
Kapat. Açmıyor, o yüzden zaten kaybediyor.
Ama dedek var burada.
Nerede dedik? Şurada mı?
Evet.
Kapattım. Evet, hadi.
Aha, nefes aldı burada.
<laughs> Hadi. Acaba anne nerede? Benim ben.
Sen mi hareket ediyor? Masal mı hareket ediyor?
<laughs>
Kim hareket ediyor? Aa! Çarptım. Burada. Ama kafasını falan kaçırıyordu ya.
Anneye biraz hile yapalım. <laughs> Panik olsun.
Ay.
<laughs> Hadi.
Ah!
<laughs> Masal bendim bendim. Niye kaçıyor? Ben de oldum, masala panik oldu. <laughs>
Bu masalın sesi. Masal gözlerini açmış.
Hayır.
Koşuşundan belli.
Hayır. Masal gözlerini açmadı.
Açmış.
Hayır.
Hayır.
Açmış.
Hayır.
Açtın mı?
Hayır.
O koşan kim ya? Sen misin?
<laughs> Benim benim. <laughs> Benim bu benim.
Aha, bu masalın yeri. Düşündüm zaten.
Bir patlattırmadın.
Hile yapıyorsunuz siz.
Hile yapıyordum, bir patlattırmadın.
Hayır, hile yapmak yok.
<laughs> Başım döndü kız.
O zaman ben de böyle oynayayım. Beni de döndürdü.
Etrafında dönmekten.
Sinir oldum.
<laughs> Kapat gözünü.
Ya kapatmak istemiyorum.
Hadi. Kapat gözünü.
Girişe baksana. Anneciğim benim gözlerim açık. Bir dakika bekle, kürdanı bana saplayacaksın. Bekle bir dakika. Kız bir dur. Yapamıyorum. Bir dur.
<laughs> Gel gel yanıma gel. Ben başlatacağım tekrar.
Ne oldu?
Annenin gözleri açık.
Yapamadım ki. Panikten.
Bağla.
İnanmadım zaten.
<laughs> Evet. 3, 2, 1.
Hile yapmak yok.
Başlayın. Tamam hadi yapmıyorum, karışmıyorum.
Herkes kendi hakkıyla. Nefes alışı buradan duyuluyor ama nerede?
<laughs> Masal çok panik.
Aa,
Kürdanı.
<laughs>
kirlenimi ver. Kirlenimi ver.
Ah.
Anne ya.
Patlatayım mı?
Hayır hayır anne.
Yerde yerde. Dur. Dur dur. Al.
Masal takip edemiyor ki sesleri. Aha.
<laughs> Evet.
Ben niye gittikçe eğildim onu anlamadım.
<laughs> Koş arkasına geç, koş arkasına geç. Geç geç arkasına geç.
Aha.
Aa, yakalandın, kaç.
Balonu nerede bunun?
<laughs> Aa, patlatamadın, kaç kaç kaç.
Patlamadı.
Ha, buldum.
Evet.
Ses duydum.
<laughs> Hadi.
Ah! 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 Neredesiniz ya?
<laughs> Bir patlatamadınız.
Ay takılıp düşeceğim diye korkuyorum.
Ay. Anne mola. Anne mola.
Ne oldu?
Akşam düş. Oy. Tamam.
Kürdan düştü yine.
Kürdan sahip olamıyor ki.
Başladık.
Masal çok ses çıkarıyor ama.
<laughs>
Masal bence gülerek oynuyor.
Görmüyor lan, nasıl görsün?
Ya bu kadar hızlı adım nasıl atabiliyor?
Atıyor. Aha. Kaç kaç.
Aa.
<laughs>
Önümüzde bir şey var mı?
Evet, taşlar var.
Dalga mı geçiyor?
Evet. <laughs>
Masal nefes sesin geliyor. Ah! Ama bu iş çok uzayacak. Kaçıyor bu ya. Nereye gitti?
Patlat hadi patlat.
Masal görüyor.
Görmüyor.
Dönüyor ama.
Evet, dönüyor, koşuyor.
Aa!
<laughs> Kaç kaç, düştün annenin kucağına.
Patlatamaz. Patlamıyor. Bu sivriliğini kaybetmiş galiba.
<laughs> Hile yapma, kapat gözlerini. <laughs> Hile yapma, kapat.
Hayır.
Kapat. Evet.
Düştü mü?
Hayır.
Düştü gibi sanki. Oğlum biz neredeyiz? Yolda mıyız? Yandaki tarlada mıyız?
<laughs>
Neredeyiz la?
Bu oyun bitmez.
<laughs>
Sıkıldım.
Evet, patlat hadi.
Kalsın.
Araba sesi geliyor. Masal senin gözün kapalı.
Tamam.
Aman yok, açık.
<laughs> Kapalı.
Açık o belli, koşturuyor.
Senin gözün açık demek ki. Masal senin gözün kapalı diyorsun ha.
Hayır, koşturuyor. Masal hile yaparak oynuyor bence.
<laughs> Patlatamadı.
Patlamadı ya. Gıcık oldum. Nerede? Oğlum ses buralardan geliyor. Göz açık oynuyor bu.
Hayır, baksana nasıl görünüyor.
Tabii biz buraya mı geldik? Çocuk ağlarsa kim duyacak sesini?
Evet. <laughs> Harbiden geç arabanın yanına gidelim.
Baba nereye?
Dur, arabanın oraya gidelim hadi. Geç geç geç.
Hayır, bu alttan bakarak oynuyor. Hayır, ben saymıyorum bunu ya.
Baba önümü göremiyorum o zaman.
Yeri görür en fazla. Bak.
Benim diye korkuyorum.
Bak.
Ben de korkuyorum ama benimki hep kapalı. Ta nereye gitmişiz bak.
<laughs>
Ben daha buralardayız zannediyorum. Ay.
Yarışma çok çekişmeli gidiyor. Anne hırslı.
Bak neden patlamıyor.
<laughs> Anne kürdan değiştiriyor.
Aa! Arabanın içine düştü.
Ha, anne kürdan da değiştiremiyor.
Dur kızım.
Tamam mı?
Yapacak bir şey yok artık.
Nereye gitti onlar?
Gayet sıcak.
Şöyle geç, şöyle. Şöyle.
<laughs> Masal her an patlatmaya hazır. Bir patlatamadın kız ya.
Hazır mıyız?
Evet.
Evet. Çok kaçma o tarafa, çok kaçma. <laughs>
Araba geliyor.
Git anneye doğru, anneye doğru git. Çok kaçma anneden. Aslında size bir daire çizmek lazımdı. Dairenin içinden çıkmadan oynayacaktınız.
Nereden bulak o daireyi?
Benim. <laughs> Uzaklaşma diye tuttum. <laughs> Çok uzaklaşma, anneye doğru git.
Ya.
<laughs> Ben de.
Kimden korkuyor? Yine uzaklaşıyoruz değil mi?
Evet.
Masal çok gidiyor ama gerçekten.
Hadi birbirinizden çok uzaklaşmadan hadi.
Böyle oyun olmaz ki, öyle kaçsın ben kovalayayım.
<laughs> Saldır. Patlat.
Patlatmıyor.
<laughs> Ama sen hep kaçıyorsun, patlatamayacağım. Bak sen anneye saldırman lazım. Patlatman lazım. <laughs> Seni patlatmış o. <laughs>
Ama patlamadım, hissetmedim. Dur dur dur. Oyun bitsin ondan sonra patlatacağız.
Ama patlamadım diyorsun ha.
Patlamadım.
<laughs>
Patlamadım, patlattım. Çok sıcak oldu, bunaldım ben.
Evet, bir balon daha şişiriyoruz.
Dur.
2-0.
Oyun bitince patlatabilirsin. Bir daha.
Bastın mı düğmesine? Üçüncü balon.
Hayırlı yaşa kızım. Hayırlı yaşa.
Masal yeniliyorsun. 2-0. Anne önde.
Bu sefer hiç ses çıkarmayacağım.
Hiç ses çıkartmayacağım mı? Bence de gülüyorsun. Çok gülüyorum bence. Ondan duyuyor senin sesini.
Ama yine ben patlatacağım. Ha ha ha. Evet, masalın sesi çok geliyor.
Gel.
Koşuyor falan.
Kollarını sok önce.
Yerini çok belli ediyor. Ters oldu hayatımı.
Ha, önde kaldı bu. <laughs> Dön arkanı. Kaldır kollarını havaya. Teslim ol. Ben de diyorum bu işte bir terslik var. Masken nerede?
Yerde.
Maskeni al.
Merhaba diyen arkadaşlar.
Evet, senin gözlerin bant açılmış. Bantladım geri. Evet. Oyun.
Hayal yine görüyorum.
Nereden görüyorsun?
Delik. Delik var.
Hani kız?
Şurada.
Yok kız hiçbir yer. Hadi oynatma beni. Al kürdanını.
Evet. Aldım. Oy. Alamadım. Oy.
Evet. 3, 2, 1. Başla. Evet. Anne panik. Çok sessiz. <laughs> Benim sesim o benim.
Rüzgarın sesi karışıyor ya.
<laughs> Rüzgarın sesinden mi korkuyorsun? <laughs> Benim kız, ne korkuyorsun? <laughs>
Masal yine uzaya doğru.
Bu tarafa doğru kaçma, kaçma, git o tarafa git.
Koku ne ya? Burada hayvanlar geçiyormuş. Oradan buraya koku nasıl geldi ya? Vallahi koktu yemin ediyorum. Bak tünel geçiyor. Koyunlar var. Hazır mısın?
Şşş, sessiz ol. Bak duyurdun sesini yine.
Evet. <clears throat> Ben biraz ses yapayım da karışsın ses. <laughs> Annesi çok fena ses takip ediyor. Yavaş koş, yavaş, duyuyor. Hadi. Hadi Masal. Üçüncü balonu da patlatma. Hadi. <laughs> Yine duydurdun sesini. Heyecandan ben bile konuşamıyorum. Çok sessizim, Masal patlatacak mı diye. Lan niye gülüyorsun? <laughs> Kaç kaç.
Buradan geliyorsun.
Koyun koyun onlar. <laughs>
İşte sesler artmaya başladı burada. Aa düştü. Çok kokuyorlar ya. Dur anneciğim.
Gözünü açıyor. Anne hile yaptı. O yüzden bir puanı sildik. 1-0.
Aha, tabii.
1-1.
Tabii tabii. Bir bir ne? Masala mı ver?
O kazanmış sayıyorum. Gözünü açtığın için.
O zaman benim 10-0 olmam lazım. Hadi.
Başladık mı?
Evet. Lan. <laughs> Eziyordun birbirinizi. <laughs> Çarpıştınız. Ama birbirinize batıramadınız.
Yalnız çocuğun sesini duymayacağız diye korkuyorum.
Bakarız şimdi. Hadi. <laughs> Masal panik oluyor. <laughs> Kaç.
Bacağım ağrıdı.
<laughs>
Sessiz sessiz arkamdan yaklaşmış.
Evet. <laughs> Ses çıkartma, ses çıkartma. Gülüyorsun, yakalıyor seni.
Patlatamadın.
Masal çok uzaklaştı. Ne oldu?
Yenildim. Anne.
He.
Yenildin mi?
Evet.
Nasıl yenildin?
Niye patlatamadın ki?
Bak sence. Bak burada hala. Dur, kardeşinin sesini
Ben de dinleyeceğim. Ben de dinleyeceğim. Evet, ilk önce bana dinleyeceğim. Bana da.
Yanlış. Ağlamıyor ama nefes alıp veriyor.
Bakayım.
Ama.
Aynen uyanmış. <clears throat> Hadi ben onu dinleyeyim. Siz oynayın. Bitirin hadi.
Taktın mı masal?
Evet. Devam ediyoruz.
Ayak sesimiz birbirinden farklı.
Öyle mi?
O kadar vurmana gerek yok.
Masalın ayak sesi nasıl?
Daha küçük yumuşak.
Daha küçük yumuşak.
Ya bir de ben onun yürüyüş tarzını biliyorum. Böyle sürükleye sürükleye gidiyor ya.
<laughs>
Şuralar. Yok da olmuyor. Kızımın ayak sesini de bilmeyeceksen ya. Boşa yapma.
Bilmiyor musun?
Biliyorum tabii. Niye bilmiyorum?
<laughs>
Kendini boşa eziyet yapıyor. Gülmese işte burada olduğunu bilmiyordum.
Kaçma kaçma, nereye gidiyorsun?
Gülmese orada olduğunu bilmiyordum.
Hadi hadi.
Yok.
<laughs> Kız bir patlatamadın. <laughs>
Ben patlatacağım.
Hadi patlat.
Ah!
<laughs>
Sırtım acıdı.
Niye?
Sırtım acıdı.
<clears throat>
Patlattım.
Evet. 2-1. Kazanan anne oldu.
Of.
Hayalde getirsek mi şuraya?
2-1 kazanan anne oldu. O da bir getirebiliriz.
Anne bir daha oynayalım baba.
Bir daha mı oynayalım?
Evet.
2-1 zaten.
Önce anne cezasını verecek sana. Ne cezası vermek istiyorsun?
Masal, Ne yapsın? 10 tur gidip gelsin.
Nereye?
10 tur koşsun mu?
Yani buradan başlayacak, gidecek, geri gelecek, 1 olacak. Böyle gelecek, 2 olacak.
Cezam başladı hadi. 1.
Koşma cezası bu.
Sen git hayali al gel.
Aa, koyunlar var.
Gel gel koş.
Anne. Anne. Anne.
Bu 1. Anne gitti. Kardeşini almaya gitti.
Kardeşini almaya gidiyorum.
Evet koş. 2. Hadi ikinci turu koşacaksın.
Yapamam.
Neden?
İşte.
Yoruldun mu?
Evet.
O zaman başka ceza vereceğiz sana. Gel. Evet masal 10 tur koşmak yemedi masalı. Cezasını değiştirdik. 20 kere çök kalk yapacak. Evet başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi.
Çok yoruldum.
11 hadi hadi. Beklemek yok.
Ben yoruldum.
Az kaldı az kaldı.
Ben yoruldum.
Yoksa başka bir ceza daha alacaksın hadi. 11. Evet 12. 13. 14. 15. 16. 17. Evet 2. 3 tane kaldı. 17 hadi. 18. Kalkamıyor. <laughs> Hadi 19. Evet. Hadi kalk. Kalk. 20. Son. Hadi. Evet. Bravo. <laughs> Ağrıdı mı bacakların?
Hı hı.
Çok mu ağrıdı? Evet. Hadi veda edelim arkadaşlarına.
Oynamayacağız mı?
Oynayacağız. Devam ederiz biz. Veda edelim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumları beğenmeyi unutmayın.
Yorumları beğenin. Abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olmayı
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
unutmayın. Hoşçakalın.
Bye
Bay bay.
Bye bye.
bye.
Bye bye.